Ellerim dondu, evet. <laughs> Biraz üşümüş olabilirim. iki derece. Bugün ayın yirmi beşi, yani Christmas. Bugün her yer kapalı, ölü resmen hiçbir şey yok. Bir tek açık yer var. Türk bakkalı. Onun dışında her yer kapalı. Ee, Cambridge şu an Tier ikide. Yani high risk diyorlar ama tabii Tier üç, Tier dört var. Sokağa çıkamadığınız yerler. Burada normalde restoranlar vesaire falan her yer açık hala. Bir daha buraları böyle boş görebilir miyim bu kadar bilmiyorum gerçekten. Tertemiz ya. Kimsecikler de yok. Ya o kadar boş ki çekecek bir şey yok etrafta. Her yer kapalı, her yer boş. Bütün şehir merkezini geçtik. üç tane yer açık. Üçü de Türk. Bir tane Türk restoranı, Türk marketi ve dönerci abimiz açık. Merry Christmas herkese. Tier dört olduk. Hani dördüncü kademe güvenlik önlemleri demek bu. Şomazlık etmişim. Dördüncü kademeye alındık gece itibariyle. Bu ne demek oluyor? Tier ikide restoranlar açık. Hatta e, eğer restoran işi yapıyorsa pub barlar açık, kuaförler açık. Her yer normal bir şekilde işliyordu. Tier dörtte hepsi kapalı. Sadece bu zorunlu ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz marketler açık. Onun dışında her yer kapalı açıkçası. Ee, dışarıda normalde altı kişilik gruplar halinde bir araya gelebiliyordunuz. Şu an iki kişi e, en fazla e, bir araya gelip gezebiliyorsunuz.